Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey sizin için yolundadır sevgili arkadaşlarım. Bakımımıza geçmeden önce ben totemimi hatırlatmak istiyorum. Bakımlarımda güzel çıkan her şeyi ama her şeyi videolarımı başından sonuna kadar izleyenlere, kanalıma abone olanlara, videomu beğenenlere <clears throat> ve azıcık dahi olsa bir yorum yazanlara ithaf ediyorum. Bu hatırlatmayı da neden yapıyorum? Alma verme dengesini dengede tutmak için. Bakın pazar akşamı saat geç oldu. Ben şu anda girip uyuyabilirim ama size bir yol göstermek için burada olmak istiyorum. Bu bakımı yapmak istiyorum. Ben böyle bir emek verirken de sizlerin karşılığında bir hani takdir nasıl göreceğim? Bunları yorumlarla veya beğenilerinizle göreceğim tabii ki de. Alma verme dengesini dengede tutalım lütfen sevgili arkadaşlarım. Bu yaptığım bakımın bir kolektif bakım olduğunu lütfen unutmayın. Her şeyin size uymasını lütfen beklemeyin. Bireysel bir bakım değil neticede. Size uyanları alın, uymayanları da evrene gönderin sevgili arkadaşlarım. Şimdi bugünkü bakımımızın konusu aklınızdaki kişiye ne yapmışlar? Aklınızdaki kişi neden böyle? Buna bakacağız sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi şöyle yapalım. Aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında bakalım acaba hangi harfler varmış. Şöyle karıştıralım. Göstermiyorum hangi harf olduğunu. Çünkü beni uzun zamandır takip edenler bu sihirli harfin hangi harf olduğunu zaten bilirler. I ya da İ geldi. R harfi geldi. T harfi geldi. Ups, şöyle T harfi. U ya da Ü harfi geldi. O ya da Ö harfi geldi. <clears throat> C ya da Ç harfi geldi. B harfi geldi. V harfi geldi. A harfi geldi. G harfi geldi. Ve de E harfi geldi sevgili arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında bu harfler olabilirmiş. Yani şuna bakmak istiyorum. Bu kişiye ne yapmışlar? Bu kişi neden böyle olmuş? Evet. Bakımımıza başlayalım. Yani niye böyle delirmiş bu kişi? Niye böyle davranış bozuklukları gösteriyor? Niye sizde böyle travmalar yaratıyor? Başlıklarımın yaratıcı olduğunu kimse inkar edemez sevgili arkadaşlarım. Gelecek mi, dönecek mi, benimle ilgili ne düşünüyor, ne diyor? Bunların hepsine bakıyoruz zaten ama bir tık da yaratıcı olmak lazım. Aklınızdaki kişiye ne yapmışlar da böyle olmuş bu?
Kendi destemden de alacağım. <clears throat> Bu arada hepinize pozitif yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bir tanesiniz. Böyle sabah var ya uyanınca şöyle güzelce kahvemi yapıp <clears throat> sizin yorumlarınızı okumak kadar beni başka mutlu eden bir şey yok sevgili dostlarım. Ellerinize sağlık. Bütün güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepsini okuyorum zaten. Benek ne istiyorsun? Gel buraya. Ne istiyorsun anne? Ben bakıma oturdum ya hemen bütün köpeklerim ayaklanacak. Değil mi annem? Ay benim oğlum bir tanem. Evet Cici, çok cicisin sen. Cici çocuğum benim. Evet, şimdi saatimiz biraz geçe yaklaştığı için tabii ki de şarkı söylemiyorum. Sevgili komşularımı rahatsız etmeyeyim diye. Komşularımı da çok seviyorum. Hepsi birbirinden tatlı insanlar. Bir tanesi hariç, onu sevmiyorum. O da kendini biliyor zaten. <clears throat> Ops. Köpeklerim ses yapıyor diye elektrikli voltajlı tasma takmamı önerdi benim çocuklarıma. Düşünebiliyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz böyle bir şey? Ben onun daha nesini seveyim? <clears throat> Hayvanlarıma burada acı çektirecekmişim. O gece uyuyamıyormuş. Sürekli her gece de havlamıyorlar ayrıca. Katina da açacağım.
Evet arkadaşlarım. Aklınızdaki kişiye ne yapmışlar? Aklınızdaki kişi neden böyle biri olmuş? Buna bakacağız. <clears throat> Şimdi aile odası kartıyla her şeyinin aslında bugün yaşadığı bütün şöyle diyeyim, bugün yaşadığı, yaşattığı bütün kötü olayların, size yaptığı bütün kötü her şeyin, <clears throat> sadece size değil çevresindeki insanlara yaptığı bütün kötü olan her şeyin kaynağının aile odası kartıyla ailesi olduğunu söylüyor kartlar arkadaşlarım. Hani bu insan ne yaşamış da böyle narsist, böyle tuhaf enerjilerde birisi olmuş diye baktım. Buna bakmak istedim daha doğrusu bugün. Şimdi arkadaşlarım burada özellikle bir anne figürü çok baskın. Kişinin annesinin ben burada çok sağlıklı bir figür olmadığını görüyorum. Belki şöyle diyeceksiniz. Onlar birkaç kardeş, diğerleri iyi <clears throat> ama bu kötü çıkmış. Demek ki onunla çocukluğunda fazla ilgilenilmemiş sevgili arkadaşlarım. Çocukken çok değer görmemiş. Çocukken çok dinlenilmemiş. Lafı sözü dinlenilmemiş. Fikirleri değer görmemiş. Anne tarafından ihmal edilmiş. Ve dolayısıyla bugün olduğu tuhaf şahsiyete dönüşmüş sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın anne o kadar baskın çıkıyor ki burada bu çocuk, bu kadın, bu kız çocuğu, bu erkek çocuğu anne tarafından çok ihmal edilmiş. Yani annenin koşulsuz ve tam sevgisini almamış. Anneden güven almamış. Anne buna ne yaparsan yap, ne olursa olsun ben hep senin yanındayım deyip desteğini ve güvenini vermemiş. Çok güvensiz büyümüş bir çocuk. Şimdi aynı zamanda <clears throat> yetişkinlik hayatına baktığımızda kriminal şeylere de karışmış olabilir olarak görüyorum ben burada bu kişiyi.
Aileden kaynaklı, aileden dolayı, özellikle anneden dolayı bir ayrıcalık, bir sevgi, bir koşulsuz sevgi, işte anneyle kaliteli zaman geçirme çocukken böyle bir şeyler görmediği için bu insanın şu anda kriminal durumlara ya da geçmişte kriminal durumlara karıştığını görüyorum. Ve şu anda da hali hazırda devam eden bir mahkeme süreci olabilir ve bunun sonucunda da bir ceza alabilir burada aklınızdaki kişi. Neden bu mahkeme sürecine giriyor? Neden böyle cezalar alıyor? Çünkü yaptığı şeyler hep çocukluk travmalarından kaynaklı sevgili dostlarım. Şimdi mesela ben bu kişiyi mesleğinde de çok başarılı olarak görmedim. Yani ya sürekli meslek değiştiriyor olabilir ya sürekli işinden atılıyor olabilir. İş yerindeki insanlarla sorun yaşıyor olabilir. Hepsinin kökeninde annesiyle olan ilişkisi yatıyor. Şimdi şu sizi şaşırtmasın. Hani annesi babası birlikteymiş. <clears throat> İşte baba <clears throat> pardon. Baba olmasa bile işte anneyle birlikte büyümüş, bir evleri varmış, hani başlarında bir çatı varmış. Anne hep yanındaymış, hala anne hayatta. Böyle bir şey değil bu. Anne yanında olsa bile ondan sevgiyi esirgemiş sevgili arkadaşlarım. Diğer kardeşleri belki o sevgiyi, ilgiyi akıtırken bu kişi biraz günah keçisi olarak büyümüş olarak görüyorum ailede. Ve bu tarzda büyüdüğü için bu çocuk, o yüzden büyüdüğünde tutarsız davranışlar sergileyen, insanlara kötülük yapan, kendi çocukluğunun insanlardan hıncını almaya çalışan, kriminal işlere karışan, kaçıngan bağlanan, zehirli kötü sözler söyleyen bir insan olduğunu görüyorum. Böyle bir insana dönüşmüş bu aile enerjisi yüzünden. Şimdi birliktelik çok yaşıyor olabilir bu kişi. Çok fazla işte flört eden, çok fazla birlikteliklere düşkün birisi olabilir. Çok fazla tutkuyla aslında hareket ediyor. Hani aklı selim, evet ben bu insanı seviyorum. Bu insan da beni seviyor. Evet, düzgün bir ilişki kuralım gibi normal insanların ilişki bağlanma tarzıyla değil de tutkusunun peşinden giden. Hani birisini görür, tutulur, ben buna aşık oldum der. Onun peşinden böyle körcesine giden, at gözlüğü takıp giden böyle dengesiz aşk ilişkileri yaşadığını kesinlikle görüyorum ve hepsi de tutku bazlı bunların arkadaşlar. <coughs> Ama şunu söyleyeyim.
Birisi ona gelip ben seni seviyorum, senin de beni sevdiğini biliyorum. Hadi gel güzel bir ilişki yaşayalım seninle derse bu insanın deli gibi kaçtığını göreceğiz. Yani gerçek anlamda sevilmekten, gerçek anlamda manalı bir ilişki kurmaktan bu insanın kesinlikle kaçtığını görüyorum. Kendisi de bunun farkında ve kendi içinde aslında ben neden mutlu bir ilişki kuramıyorum ya da ben neden düzgün düzgün bir ilişki sürdüremiyorum dediği bir yas döneminin içerisinde olduğunu görüyorum. Yani kendisi de düzgün bir ilişki sürdürememenin bir yasını yaşıyor sevgili arkadaşlarım. Neden? Sürdüremez tabii, çünkü ilk ilişki kurduğu kişiden, anneden güvenli bir ilişki nasıl kurulur? Ben bir insana nasıl güvenebilirim? Sırtımı nasıl yaslayabilirim? O bana sırtını yaslandığında ona nasıl destek çıkabilirim? Nasıl iyi bir dinleyici olurum? Hayatımdaki kişiyle nasıl kaliteli zaman geçiririm? Bu tarz konuları anneden görmediği için kendi yaşantısında da karşısındaki insana yansıtması mümkün değil. O yüzden bu kişi hep böyle kaçak göçek, kısa süren, işte sadece <clears throat> tutkunun böyle baskın olduğu ilişkiler yaşayıp kendini ve kendi hayatını zehirlemiş arkadaşlar. Böyle gelmiş, böyle gitmiş. Şimdi aslında kendisinin de ben bu enerjilerde çok fazla olmayı, çok fazla sevmediğini görüyorum. Kendisi de kalıcı, somut, sağlam bir şey kurmak istiyor. Fakat iş o raddeye geldiğinde nereye kaçacağını bilmiyor sevgili dostlarım. Hatta böyle bir yazı yazdığı bir defteri var. Günlük gibi bir şeyler tutuyor, bir şeyler yazıyor oraya, içini döküyor. Hissettiklerini yazıyor. Ara ara o defteri açıyor, okuyor, rüyalarını yazıyor. Diyor ki ben efendi bir insan olmak istiyorum. Efendi bir kadın, efendi bir erkek olmak istiyorum artık. Ama ben de heyecan ve tutku yaratacak bir durum gördüğüm zaman elimde değil, ona doğru koşuyorum. Ama ne zaman ki ben de hani güzel, aklı selim, düzgün, güven dolu, sabit bir ilişki yaratacak birisi karşıma çıkarsa ben ondan fersah fersah kaçıyorum. Ama kendisinin de istediği bu değil. Fakat bu bir artık çocukluğundan gelen bir davranış bozukluğu olduğu için farklı türlü davranmak da bu kişinin elinde değil sevgili arkadaşlarım.
Şimdi <clears throat> mesela anne bu kişiyi çocukken çok zor durumlarda bırakmış. Hani çocuksu bir muzurluğunu çok fazla cezalandırmış olabilir. Ondan sonra bu kişide de hani hep böyle bir muzurluğu, yaptığı bir yaramazlık çok fazla cezalandırılacak, kendisi çok fazla ağır bedeller ödeyecek diye yalanlara başvurmuş. Yani yalan söylemeyi bu kişi çocukluktan öğrenmiş olarak görüyorum ben. Dolayısıyla şu anda kendi hayatında ikili ilişkilerinde de ben bu kişinin çok fazla yalan söyleyen yapıda bir kişi olduğunu görüyorum. Şimdi bir yandan da baktığımız zaman inançlı bir insan bu arkadaşlar. Yani kendisi dua ediyor olabilir. Artık hayatım lütfen böyle gitmesin. Lütfen artık bir şeyler bu hayatımda değişsin. Ben böyle bir hayat istemiyorum. Artık ben güvenli, seveceğim, sevileceğim güvenli bir ilişki yaşamak istiyorum diyor olabilir. Kendisi de durumun farkında. <clears throat> Ama sıkıntılarının kökeninin, Benekçim hayır bağırma. Sıkıntılarının kökeninin nereden geldiğini bilmiyor arkadaşlar. Sıkıntıların nereden geldiğini bilmiyor. Yani bu kişinin kesinlikle çok sıkı bir terapiye ihtiyacı var arkadaşlar. Yani eğer bu kişiyle siz bir irtibat halindeyseniz lütfen gidin kendisiyle konuşun. Ve bir terapi alması konusunda bu kişiyi cesaretlendirin. Çünkü terapi almadığı sürece, bir doktorla, bir psikologla, bir psikiyatristle görüşmediği sürece asla şu anda yaşadığı ve yaşattığı sıkıntıların derinine inemeyecek bu kişi. Ve böyle gelmiş böyle gider olacak. Hep manasız, hiçbir anlamı olmayan duygusuz ilişkiler yaşayacak. Bakın şimdi size karşı olan durumda irtibatsızlık var mı? Evet var. Ama bakın buyurun, mektup kartı geldi. Bu kişiden bir haberiniz var mı? Kesinlikle var. Bu kişi sizinle bir şekilde bir irtibata geçecek sevgili arkadaşlar. Buyurun bakın kalp kartı var. Hani bu insan zaten şu anda bir başka bir insanı full kapasiteyle sevme yetisine sahip birisi değil. Çünkü anneden görmemiş. Ama kendi içine baktığımız zaman kendi elinden geldiği kadarıyla da sizi sevdiğini görüyorum. Ama şartları ne kadar zorlasa da Bakın, bu kişiyle bir yere gitme, bir yerde görüşme, buluşma gibi bir durumunuz olacağını da kesinlikle görüyorum arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çıkmış bu. Ama daha fazlasını isterseniz, daha fazlasını beklerseniz bu kişiden hayal kırıklığına uğrarsınız. Yani bu kişinin çocukluğuna inip kesinlikle bir terapi görmesi gerekli. Bakın, size burada düşen şey sabır. Eğer bu kişiyi arkadaşlarım gerçekten seviyorsanız ve gerçekten istiyorsanız buyurun. Deve kartı çıktı. Çok sabırlı olmanız gerekli. Aynı zamanda baykuş kartıyla bilge ve olgun enerjilerde olmanız gerekli. O çünkü kötü olarak ne yapıyorsa bunların hepsini kendi çocukluk travmasından dolayı yapıyor. Sizde iki seçenek var. Ya onun yaptığı her şeye, onun yaptığı gibi çocuklukla, çocukluk enerjisiyle karşılık vereceksiniz ya da onun neyi neden yaptığını, yani aslında size yaşattığı kötü olan her şeyi ya da insanları yaşattığı kötü olan her şeyin kendi çocukluğundan, kendi anne travmasından geldiğini görüp onu büyük bir olgunlukla karşılayacaksınız. Büyük bir olgunlukla karşılayıp aklı başında davranacaksınız. Olgun enerjilerde, sakin enerjilerde olacaksınız. Sabredeceksiniz ve bu kişiyle yolunuza devam edeceksiniz olarak görüyorum ben. Bakın, en sona çok güzel güneş kartı geldi. Eğer sabrederseniz arkadaşlarım, sonu çok güzel. Bu kişiyle dosdoğru bir yola gireceksiniz ve zafer kesinlikle sizin olacak arkadaşlarım. Ama işte o noktaya giden yol biraz sarp ve dikenli. Eğer gerçekten bu insanı seviyorsanız lütfen yanında olun. Lütfen travmalarını görün. Lütfen neyi niçin yaptığını çocukluk travmalarıyla birlikte anlamaya, kavramaya çalışın. Annesini size biraz tanıtmasını isteyin. Burada çok büyük bir anne travması var çünkü. Ne yaşıyorsa, ne yaşatıyorsa çevresine anneden yeterli sevgiyi alamamasından. Hani bir laf vardır ya, annenin doyuramadığını dünya doyuramaz diye. Çok doğru bir laf. Gerçekten çok doğru. Annesi bunu duygusal anlamda doyuramamış. Şu anda istediği kadar çok insanla görüşsün, buluşsun, tutku yaşasın, doymayacak. Ta ki kendi içinde kendi öz sevgisini ve öz saygısını bulmadan. Ama beni siz ilgilendirirsiniz. Ben de size baktığım zaman bu kişi kendi çapında, kendi sevebilite kabiliyeti içerisinde sizi seviyor mu? Kesinlikle seviyor.
Bir haberiniz var mı? Kesinlikle var. Bir buluşmanız var mı? Buluşma kesinlikle çıkıyor arkadaşlarım. Ama daha önce yaptığı davranış bozukluklarını tekrarlamaya çok meyilli. Çünkü bu kişi bir iyileşme yaşamamış. Çünkü çocukluk travmasını terapist dışında kimse iyileştiremez. Ve kendisinin de buna istekli olması lazım. Siz eğer bu kişinin karşısında bilge enerjilerde kalırsanız ve sabrederseniz ben burada zaferin sizin olacağını kesinlikle size müjdeliyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, ilginç bir bakım yaptık. Bakımımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma bir beğene tıklayabilirsiniz. Diğer videolarımı da beğendiyseniz kanalıma pıt <clears throat> abone olabilirsiniz. Tıkır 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 tık yorum yazabilirsiniz. Çünkü bunların hepsi beni çok mutlu ediyor. Buradaki emeğimin karşılığını bana en güzel bu şekilde verebilirsiniz arkadaşlar. Yani laf olsun diye demiyorum. Gerçekten bütün yorumlarınızı böyle heyecanla, merakla ve sevgiyle okuyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, yeni abonelerimize de kanalımıza hoş geldiniz diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi geceler diyorum. Diliyorum. Çok güzel uyuyun, güzel güzel dinlenin ve çok enerjik bir sabaha uyanın. Sevgili izleyicilerim. Evet, herkese iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.